Evet, sanırım bu vinçte... Buraya. Sanırım bu bir pompa. Tabii ya. O da buradan kanala su basıp suyun seviyesini korumak için. Bu da kanaldaki akışı sağlamak için. Yaya ve araçların geçebilmesi için bu köprüyü de yerleştirelim. Bu köprü aynı zamanda açılıp kapanabiliyor.
Vaf! Rubble, her şey yolunda mı?
Evet Chase, kanal artık hazır.
O halde kanala su vermeye başlayabiliriz. Zuma kontrol edecek.
Ha, geliyorlar.
İşte seni ve hovercraft'ını getirdim Rocky. Vaf, teşekkürler.
O halde vinç ile hovercraft'ı suya indirebiliriz. İşte suya gidiyor.
Hadi Zuma, sıra sende. Kanalı kontrol etmelisin. Anlaşıldı. Tamam. Vaf. O benim hovercraft'ım. O burası için büyük. O olamaz. Rocky, anladım. Daha uygun bir tekneyi getirdim bile. Vaf. O halde vinçle hovercraft'ımı çıkartabiliriz.
Ve yeni tekne. <laughs> Hop. Af. Güzel. Yalnız burada suyun akışı çok yavaş. Gemiler zorlanacaktır.
Akışı buradan hızlandırıyorum.
Evet evet. Oluyor. Harika. Köprü.
Açılıyor.
Hop. Devam edelim. Ne diyorsun Zuma? Chase. Bence bu kanal harika. Gemiler rahatlıkla bu su kanalında yük taşıyabilirler. O halde aferin Rubble, iyi iş başardın.
<laughs> Hiç önemli değil. Bence de harika bir su kanalı oldu.
Ben bir tur daha atacağım.
O halde senin için akışı sağlayayım.